Kerem, Zeynep'e bunu yapma. Zeynep'i arama bundan sonra. Biliyorum bunu söylemek çok zor. Yapmak çok zor. Eskisi gibi arkadaş olun.
Bitti mi?
Zeynep'ten uzak dur.
Ben senden bir hoca olarak değil Kerem, bir baba olarak rica ediyorum. Ben kızımın bir daha oralara sürüklenmesini istemiyorum.
Kimsenin yüzüne bakamıyorum ya. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Senin benim ne yaşadığımdan, ne hissettiğimden haberin bile yok Kerem. Sen benim kardeşimdin. Beni neden yalnız bıraktın Kerem?
Ay Zeynep. Bak. Seni çok seviyorum. Hiç unutma. Ne olursa olsun ben seni hep çok seveceğim.